Bu ayak paça.
Şöyle. Bu paça çorbası.
Bu ayak paça.
Ayak paça.
Bizim her şey natürel kendi suyunda.
Evet.
Natürel bizim kendi suyunda. Katkı yok. Evet, şu anda ayağımız kaynamak üzere. Bu ayak 16 saat kaynıyor.
16 saat.
16 saat. Bu kemiğe ben kaşığı vurduğum zaman bu kemik dağılıyor.
Evet, bayağı. Sen bir tane beyni.
Tabii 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 tabii, sıkıntı yok. Bak böyle seçmiyorum.
Heh.
Elimden alıp çıkarıyorum bak.
Şöyle tamam.
Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit.
Ben ayrı.
Sen de Yağız.
Ben de Yağız.
Evet arkadaşlar, biz evden çıktık, şöyle bir çorba yemeye gideceğiz. Bizim düzenli olarak gittiğimiz Buca'da yanık kahvelerde bir ritüel artık bizim için.
Ritüel.
Çorba içmeye gidiyoruz akşamları. Çok güzel bir yer. Yani her zaman gittiğimiz için dedik hani size de çekelim gösterelim. Bir yandan da zaten YouTube'a video çekiyorum. Bunu da bahane olsun çekelim dedik yani.
Aynen. Hayatımızın bir parçası zaten.
Yani bu çorbacı bizim hayatımızın bir parçası Hayri'nin dediği gibi. Şimdi oraya gideceğiz, göstereceğiz yavaş yavaş artık. Hadi gidelim. Yolu doğru koyalım.
Hadi.
Ha, evet, mesela Buca'nın biraz arka sokakları buraları. Şöyle göstereyim.
İyidir ama.
Tabi. Yani gece karanlık olduğu için çok güzel görüntü alamayabiliriz buradan, o kadar olur.
Evet.
Anlat bakalım Hayri, nasıl gidiyor?
Vallahi nasıl gitsin ya? İşte mühendis adam ne yapar? Okula gider, bir de çorbaya gider. Biz hiçbir şey, o kadar. <laughs> Klasik.
Kanka senin hayatın biraz boş geçiyor be.
Harbi. <laughs> Abi biraz öyle oluyor.
<laughs> Ondandır.
Yani.
Neyse. Kahvenin orada görüntüyü açarız tekrar.
Dolu geçmez. Bak bak ne yazıyor. Gördün mü? Diyor ki yaşasın kaos, yaşasın fotokopi.
Aynen. Evet, şu an tekrar kahveye giriyoruz. Kahvenin giriş tarafına geldik. Yanık kahveler.
Girişi biraz ilginç.
Şöyle dur. Evet.
Buradan böyle.
Haydi let's go.
Veriyor arabayı, 3 tane dana alıyor. Ona 3 tane soğanı alan adam da 22 milyarlık danalara karşılık veriyor, 4 tane dana alıyor. Yani dayının araba 10 gün içinde 15 günde iki katına çıkıyor. Şimdi yani kim haber verecek, kimse cesaret edemiyor.
Evet, burada hani kahveye girdik çorbacı için çünkü kahvehanenin üst katında. Orayı da gösterelim şöyle.
Ya zaten böyle girişi falan samimi yapıyor bu mekanı.
Evet.
Biraz da o yüzden buradayız.
Tabi.
Ama lezzet bambaşka tabii.
Öyle kanka.
Tamam dur, dur, dur burada.
Şöyle. Heh.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Arkadaşlar
Evet ustam.
Hoş geldiniz.
Ustam öncelikle senin isim neydi?
Paçacı Koca Usta.
Paçacı Koca Usta.
Hoş geldiniz. Buca Yanık Kahvelere.
Hoş bulduk. Buca Yanık Kahveler. Ustam valla biz sürekli geliyoruz zaten. Haftada bir mutlaka. Yani Hayri daha sık geliyor. Ben Bornova'da olduğum için haftada bir geliyorum. Yani ustam bunun sırrı nerede?
çorbanı beğeniyoruz.
Bunun sırrı ne?
Bunun sırrı ilk önce sevgi, sevgi, sevgi.
<laughs> İyi, bu işi severek yapacaksın.
Her şeyi sevgiyle yaparsan bütün işlerde başarılı olursun.
Öyle tabii, doğru.
Sevgisiz hiçbir iş olmaz.
Öyle. Siz burayı ne zaman açtınız ustam? Yeni diye biliyorum ben burayı.
19-20. aya giriyorum.
20 ay.
Evet, 20 ay oldu.
Peki daha önce yaptığınız bir iş var mıydı yoksa yani önceden çorbacı mıydınız?
Hayır.
He.
Ben de Türk mutfağı var.
Ne vardı?
Dünya mutfağı diyelim.
He, dünya mutfağı.
Dünya mutfağı. Ben esasında turizmciyim.
Turizm.
21 yıl Bodrum'da 5 yıldız otellerin mutfak şefliğini yaptım ben.
21 yıl.
Evet.
İyi.
17 tane de madalyam var benim.
Valla çok güzel ustam. Zaten çorban çok güzel. Biz sürekli geldiğimizden.
Çorbadan belli.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Evet, şimdi başka ne çeşitler var? Mesela çorbalarımız, ben şurada fiyatları falan göstereyim. Her şey burada böyle. Allah ustam biz.
Göster hocan çorbası.
Heh, şöyle.
Bu ayak paça.
Bu paça çorbası.
Bu ayak paça.
Ayak paça. Evet.
Ayak paça bu. Bizim her şey natürel kendi suyunda.
Evet.
Natürel bizim kendi suyunda. Katkı yok bizim çorbalarımızda.
Aynen, katkısız.
Bir tek benim kremalı dediğimiz
Eyvallah.
Bir tık daha sesli söylersen.
işkembe.
Heh.
İşkembe. Kremalı dediğimiz çorba bizim işkembe. Başka hepsi kendi natürel bizim.
Kremalı işkembe oluyor. Evet.
Kendi suyu.
Kendi suyundan, o da güzel.
Kendi suyu.
Şöyle ben şu taraf.
Şimdi şöyle. Hayırlı akşamlar.
Heh.
Buyurun içeriye.
Ha, içeriye geçeyim hemen.
Şimdi şurada ayağımız kaynamak üzere.
Heh. Şöyle.
Evet, şu anda ayağımız kaynamak üzere. Bu ayak 16 saat kaynıyor.
16 saat ha?
16 saat.
16 saat. Bu kemiğe ben kaşığı vurduğum zaman bu kemik dağılıyor.
Evet, bayağı. Tabi 16 saat kaynayınca.
İşte işin sırrı buradan başlıyor.
Evet, doğru diyorsun ustam.
İşin sırrı buradan başlıyor.
Lezzet oradan geliyor. Yani çorba deyip geçmemek gerekiyor demek.
Öyle tabii derim tabii.
Ya 16 saatte 10 tane yemek yaparsın.
Tabii.
Ama çorba 16 saatte oluyor işte.
Yani 16 saatte ben bir kere abartısız söylüyorum.
Şimdi
Yanımda iki tane eleman olduğu zaman 150 çeşit yemek yaparım 16 saatte.
Doğru.
vallahi inşallah farklı yemekleri yemekte nasip olur ustam yani.
Yani
İşte. Yani çorba değerli bir şey.
herkes bildiği işi yapacak.
Evet.
Evet.
Öyle öyle.
Bildiği işi yapacak.
Yani.
Şimdi bu işi bilen de yapıyor, bilmeyen de yapıyor.
Evet, bu iş, duyan, bu işte para varmış diye duyan
Tabii evet, çok çok fark var. Hele
Yani evet, aynen.
giriyor.
ben
Buyur böyle. Buyur böyle bak.
Heh, geldim ustam.
Benim açık mutfak.
Evet.
Nedir bu? Benim özgüvenim ortaya koy.
Tabii doğru, her şey ortada zaten.
Açık. Her şey işte bak benim burada.
Evet.
Burada pişiyor. Burada doğranıyor, burada yıkanıyor. Benim en büyük destekçim eşim.
Evet. <laughs> Merhaba yengesi.
En büyük destekçim eşim benim. Bir insan işini eşini severse bu işte başarılı olur.
Evet. Evet.
Bu kelimeyi de kimse sunmamıştır sana bugüne kadar.
Doğru diyorsun. Tabii doğru. İlk defa duyuyorum. İşini eşini sevme konusunu ilk defa duyuyorum.
Yani bu nedir? Sevgiyle başlar, sevgiyle biter.
Evet. Doğru diyorsun ustam. Valla bizim karnımız acıktı.
İşte burada bak beyinler var bak.
Heh, burada beyinler. Evet, şöyle.
Bunlar temizlenecek bak. Bunlar temizlenecek.
Şöyle daha net gösterirsem bir tane beyni.
Tabii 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 sıkıntı yok. Bak böyle seçmiyorum.
Heh.
Elimden alıp çıkarıyorum bak.
Şöyle tamam.
Bak.
Evet.
Yani hiç bize şey yok. Seçim yok. İşte bak.
Tamam.
Bunlar temizlenecek.
Tamam. Evet. Vallahi tamamdır ustam, bizim de...
Tatlıları göster ya direkt.
Yani.
He dur, tatları da gösterelim. <laughs> Merhaba abi.
Ya reklam yapmayın bu kadar bu adamın, sonra nazar değecek ya.
Abi zaten her gün işte.
<laughs>
Hocamı da çek.
Dur şöyle.
Avukattır.
Hüseyin abi ne istiyorsun abi?
Avukat mı?
Evet.
Bir de tatlım var benim.
Bir de tatlım var.
Vallahi
Heh.
İyi, güzel bir şey.
şöyle ben şu taraftan
Ne istiyorsun?
Güzel 20 lira.
da göstereyim.
Yanında o.
Al 20 lira.
Tamam, parayı çıkardı.
Canlı canlı diyorsun.
Burada mercimeğimiz, pilavımız var. Çorba çeşitleri var.
Gençler ne yapacak şimdi?
YouTube'a koyacağız abi bunu.
YouTube'a mı koyacağım?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Eyvallah.
Ve o mekan da samimi.
Evet, mekan, arkada çalan müzikler falan, onlar da samimi. Sürekli geliyoruz zaten. O yüzden gelip böyle bir çekmek istedik. Evet.
Bu yaştan sonra şımartmayın bu adamı. Yetiyor burada müşterisi.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Hadi
Allah bakalım.
Ayağına sağlık hocam, sağ ol.
Eyvallah abi. İyi akşamlar.
şaka diyorum hadi.
Vallahi bakalım.
En son tabloyu çekersin, öyle kaparız.
Heh. Ha, onu öyle yaparız. Neyse ustam, biz şimdi kelle paça alacağız.
Tamam.
Aynen 3 tane kelle paça.
3 tane kelle paça bir.
3 tane kelle paça. Sarımsak arzu ediyoruz içerisine.
Sarımsak olsun, hepsinde olsun sarımsak.
Tamam.
Aynen hepsinde olsun.
Tamam, o koyarken bir çekelim o çorbayı şöyle.
Tabii.
Şöyle sarımsağımızı aldık.
Nereye gidiyor?
Bizim masaya gidecek şöyle.
Sarımsak yok. Yani bu çekim için değil. Benim devamlı sürekli biliyorsunuz, gidiyorsunuz.
Evet ya tabii her zaman böyle oluyor zaten.
Yani çekim için değil de bunlarda fark diye bir şey yok.
Evet.
Yani bizim her gün neyse işimiz onu yapıyoruz.
Aynen. Zaten geldik ustaya, dedik usta çekelim mi? Çekin dedi.
Tamam gelin. Evet.
Giriyoruz, çekiyoruz, bu kadar yani. Farklı bir olay yok.
Evet, sarımsağımız.
Yani benim haberim dahi yoktu çekimden.
Ya zaten evet.
Aynen yoktu.
Bu bana sürpriz olmuş oldu gene de.
Ya zaten çorba sarımsaksız yenmez. Da tamam. Neyse.
Afiyet olsun.
Eyvallah ustam, sağ olasın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kendine dikkat edip çorbamızı bir yiyelim.
Afiyet olsun.
Yani ellerine sağlık usta yani
Eyvallah.
Afiyet olsun. Sağ olun.
daha yemeden söyleyelim.
Şimdiden evet.
<laughs>
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah ustam. Şu an çorbamızı şöyle ben göstereyim de şöyle bol etli. Bu arada bu her zaman böyle. Yani <laughs> ondan şüpheniz olmasın. Gelirseniz böyle bir şey yersiniz. Evet dur sen koy bakalım şöyle sirkeni.
Bol sirkeli severim usta.
Tamam. Dur bir dakika. Şimdi ben koyarken çek.
Dur bak yeşillikler geldi. Yeşillikleri de çek.
Heh. Çek şöyle yeşillikleri.
Vallahi torpilli geldi.
<laughs> Eyvallah ustam.
Allah da bizi kahretmesin. Afiyet olsun.
Eyvallah. Ben koyarken çeksene.
Seni evet. Şöyle biraz daha geri çekeyim. Komple çek.
Şöyle. Şöyle biraz sirke.
Şu acı biber.
Ha, acı biber. Acı biber mutlaka atın.
Acı biber.
Yani terletiyor.
Atın ama yani terletiyor tabii.
Yerken terliyorsunuz yani, harika oluyor.
O koronaymış, oymuş, buymuş.
Yani zaten bunu böyle limonlu, acı biberli, sirkeli yedim mi ne korona morona hiçbir şey.
Aynen bak şu
Bir dakika dur. Şöyle göstereyim ben. Ha.
çok acı oluyor şunu attığınız zaman.
Evet at at.
Yani.
Acı olsun.
Acı olsun çok.
Acı olsun hadi.
<laughs> Elim titreyerek atıyorum, o derece acı ya bildiğimden.
Tamam. Her zaman <laughs> geldiğimizden biz böyle bol acılı seviyoruz, ondan böyle oluyor.
Çetin abi geldi. Geçen günler bir abimiz var. Attı böyle çorbayı yarım saatte içti.
Yani olur.
İçemedi adam.
Limonumuzu da kattık, dur acımızı da.
Ya sen ellerini yıkadın mı? Ne? Yıkadın mı ellerini?
Yağız ne anlar öyle şeylerden, neyse.
Şey yap, şey yap. Şunları bir limonlasana.
Hadi Yağız limonu bas. Açık şu an. Ya sıkıntı yok. Seni özel çekeceğiz. <laughs> Heh. Limonu geldi. Şuradan şu an Yağız bir kadraja bakar mısın? Bizi alıyor mu?
Hemen bakalım abi. Alıyordur ya.
Ya muhtemelen alıyordur da. Dokun bir ekrana. Açık değilse.
Alıyor alıyor abi.
Heh, dur bir dakika şöyle.
Fazla iyi. Çorba ya. Buradan çorba deyince aklına kim geliyor? Yani birimiz de Tuğcan Yapıcı.
Heh.
<laughs>
Bu çorba reisin videosunu koyacağım ben zaten buraya.
Çorba reis. Aynen. Çorba reisin
Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimek lazım. Madem yok, neden oraya kocaman çorba yazıyor? Çorba!
videosu önemli. Ve çok mütevazı bir adamdır.
Evet, Tuğcan abiye buradan selamlar, sevgiler. Zaten kesin izler videoyu.
Aynen öyle.
<laughs> Linkini atarız, hiç olmadı izletiriz yani zorla.
Tuğcan abi sevin. Her eve birer tane piyano alın. Sonra gidip ona ayar yaptırın.
Aynen.
Akor yaptırın.
Aynen. Eğer Tuğcan abi gelmek isterse onunla da bir gün çorbaya gideriz yani.
Çorbaya gidebiliriz.
Neden olmasın. Neyse. Bir dakika ekmek.
Yazarız onu ya Tuğcan abi.
Yazarız ya.
Konuşuruz bir. Eğer aboneler istiyorsa bir Tuğcan Yapıcı'yla bir çorba videosu.
Bu arada çorba cidden çok güzel. Size hiçbir şey söylemiyorum. Ama direkt odaklanıp yemek istiyorum. Karnım da aç.
Aynen. Ben de yemem lazım artık.
Geç oluyor. Sen de ye hadi. Neyse burada videoyu şimdi kapatalım. Biz yiyelim. Yedikten sonra şey yaparız. Evet.
Başlar. Ah, video mu çekiyor?
Dur başlayalım. Aynen.
Hala terliyorum.
Evet.
Bilmiyorum böyle yüzümden belli oluyor mu?
Arkadaşlar hani biz orada acı atıyordu ya. Sen dur bir dakika. Hayri acı atıyordu ya hani dedim at. Sonra ben de gaza geldim. Ben de acıyı attım.
Tabii videonun rehavetiyle öyle bir hataya kalmış.
Yağız da attı. Ya normalde biz her zaman zaten acılı içiyoruz o çorbayı ama biraz acıyı fazla kaçırmışız. Biraz fazla oldu.
Aynen öyle.
Ben hala yanıyorum. Hayri terliyor şu an hala acıdan dolayı.
Aynen terli.
<laughs> Dışarı çıktık hala terliyor. Havada soğuk zaten. Ama öyle.
Bayağı ağzım uyuşuk.
Bu arada biz burayı şöyle bulduk. Yani Hayri buldu. Bana Hayri tavsiye etti burayı. Sen nasıl buldun Hayri? Anlat bakalım.
Ya kanka şimdi şöyle oldu. Bu Google rehberde Burada Buca çorbacı bakıyorum. Hani burada belli mekanlar var Buca'da. Pek damak tadıma uymuyor. Şimdi 100 kilo herifiz. Ya bizim kilomuz temennisi yani damak tadımızın temennisi. Öyle baktım çorbacı dediler ya burada çorbacı esnaf lokantası arıyorum ben de. Geliyorum buraya, girişi kahve. Allah Allah diyorum, nerede var burada çorbacı? Geçiyorum yanından bir akşam iki akşam. Ben de bu sokaklarda böyle gezmeyi severim.
Bu arada hani bizim şeyimiz var, böyle bir ritüelimiz var. Biz böyle Buca sokaklarında, bu ara sokaklarda falan akşamları geziyoruz.
Ama tabii Buca'nın bu yanık kahveler tarafında. Çünkü eski buraları güzel böyle.
Evet. Buraları eski tarihi evler olduğu için güzel oluyor buralarda gezmesi.
Aynen, sessiz de oluyor.
Hop dayıcım, bunlar bizi ezecek burada.
Buca'dayız her şey olur.
Burası Buca. Burada her an her şey olabilir. Vallahi ezerler, vururlar, keserler. Gerçi öyle bir şey olmaz da ezerler. Ezerler kısmına okey yani.
Aynen. Sonra işte geldik böyle bir çıktım, ben dedim burada çorba varmış. Kahveciye soruyorum ben. Dedi var ama dedi. Yukarıda orası dedi, bu şey kahvede çorba vermiyoruz. Ben kahveciden çorba istedim ilk geldiğimde. Sonra <laughs> çıktık yukarı işte.
<laughs> Zaten istemesinin sebebi de orada şey görüyorsunuzdur. Kapıda ben size girişte gösterdim.
Aynen. O evet onlar.
Orada çorba falan yazıyor ya. <laughs> Öyle olunca adam direkt kahveciden istemiş, biraz haklı olarak.
Öyle o. Ya sonra çıktım yukarı baktım şey çalıyor. Müzeyyen Senar çalıyor. La dedim tamam bulduk biz esnaf lokantasını. Bu biçim.
Evet.
Ondan sonra da ne arkadaşım varsa hepsini topladım buraya getirdim.
Öyle şu an çok karanlık bir yere girdik. Bir dakika kendimize flash flash tutalım ya. Neyse hani şeye gelecek olursak Hayri o şekilde bulmuş.
Dur bak.
Aa flash geldi, doğal flash.
Oo, bak garip.
Kapı ışığı.
<laughs>
<laughs> İşte öyle olunca Hayri de bizi buraya getirdi. Sürekli olarak geliyoruz.
Aynen.
Ha, bu arada burası sadece akşamları açık. Gündüz gelirseniz bulamazsınız. Onu da baştan söyleyeyim.
Aynen öyle.
Akşam saat 8'de açılıyor.
Abi de çarşamba günleri de kapalı.
Ha, o yazıyı gösterdim.
Aynen.
Çarşamba günleri kapalı ve sadece akşam saat 8'den sonra açılıyor. 8'den sonra açıldığı için de bulamayabilirsiniz.
Sabah 12'ye kadar devam ediyor.
Sabah 12'ye kadar diyor ama hani sabah 8, 9, 10 civarı çorba bitiyormuş genelde.
Yani o 10'a kadar biter büyük ihtimal çorba en geç.
Öyle duydum ben ama 11-12'ye kadar da sarkabilir. Neden sarkmasın? Her zaman işler mükemmel olacak diye bir şey yok.
Aynen öyle.
Yani işte öyle. Neyse.
Yani burası aslında şey böyle bu mekan ya lezzet arıyorsan buraya geleceksin.
Evet. Yani ama şöyle bir şey de var.
Lezzet arıyorsan.
Şimdi herkesin damak tadı da bir olmayabilir. Yani biz çok beğeniyoruz eyvallah. Ama başkası beğenmeyebilir. Ona diyecek bir şey yok. Gelip de sövmeyin yani ondan sonra bana. <laughs> Niye buraya getirdim bizi dedim geldik.
Ya Mücahit ben beğenmeyene rastlamadım.
Ama şöyle bir şey var yani. Sonuçta 100 kilo adamlarız ve belli bir damak tadımız var yani.
Aynen diyorum ya işte.
Ortalamanın üzerindedir muhtemelen.
<laughs> Diyorum ya kilomuz temennisi damak tadımızın diye.
Çok yemek yemek bizim için.
<laughs>
Yani dur burada bitirelim diyor. Güzel bir ışık vuruyor suratımıza.
Ya şu evini kiralayamadım gitti.
Gel işte neyse.
Çok da uzadı video zaten, 15 dakika oldu mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin.
İyi bakın. Çorba yedik.
Öyle çorba yedik. Gel Yağız sen de. Yağız da bizim 2001'li kardeşimiz.
İnşallah videodan koku gitmiyordur size.
Yani evet bayağı yani.
<laughs> Bak güzel oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok kötü.
Videodan koku gelmiyor. O yüzden şanslısınız, kameraya karşı hohlayabiliyoruz. Bol sarımsaklı zaten yediğimiz şey. Neyse kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yolunuz düşerse de bizden selam söylersiniz. Kendinize dikkat edin. Hadi bay bay.